Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hileli Brawl Stars oynayacağız. Ee, arkadaşlar bu aralar fazla oyun videosu atamadım. Ee, şey sürem yoktu. Kusura bakmayın. Eskiden demiştim size e, belki bir daha atabilirim hileli Brawl Stars videosu demiştim. Ee, işte oldu. Oldu. Şimdi çekiyoruz işte. Bütün karakterleri falan full. Filan full. Bu arada arkadaşlar yüz iki abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Yeni serimi yeni serim olan e, Denemeden Korkma videolarında falan e, izleyebilirsiniz. Daha ilk bir tane video göndermiştim. Öyle işte. <laughs> Buradan tek hesaplaşma. Şuradan hangi savaşçıyı alayım? Doug. Doug'la iyi oynanır. Bu arada bu videoya like patlaması istiyorum arkadaşlar. Like bombasına basın. Abanın, çök, çökertin like butonunu. Rekor like istiyorum. O gelip beni almaz değil mi? Dur, hayır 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 hayır. Yes. Hayır. Aaaa! Squeak. Safari Kupa. Bu arada size bir şey isteyeceğim. Normalde hani böyle kasa soyma videoları var ya. Brawl Stars gerçekten güzel oyun diye bir tane video var ya. Ee, bir tane çocuk söylüyor şarkıyı. O videoda böyle bazen şey oluyor. E, neydi ya? O ses var. Bir de Brawl Stars'ta şey var. E, bu hileli Brawl Stars'ta yapıyorlar. Durun. Heh. Sonra e, şuraya basıyorlar. Şuradan yapıyorlar. Yani bilen biliyorsunuzdur belki. Buradan in, Intifi Super diye bir şey var. Buna bastığınız zaman e, sonsuz şey geliyor. Sonsuz e, şey hip süper süper saldırı sonsuz doluyor.
Yani benim size önerdiğim El Primo veya şey de El Primo, Edgar, Bibi, ondan sonra şey de olabilir. <coughs> Ondan sonra şey de olabilir. Neydi ismi ya? sekiz bit. sekiz bitin o ulti şeysi e, karşı taraftaki e, savaşçının cephanesini azaltınca e, o da otomatikman ateş edince ölüyor da. Başladı. Nasıl bir şey yaptım? Benim canım daha yüzde yüz. Tabi oradaki bottu. Tövbe tövbe. Şuradan şöyle kulübe katılayım. Birisini davet edeyim, V S atalım. Brawl Talk ha şey. Şuradan. O beni davet ettiler. O V S. Takımdan neler yazmışlar? Neyse boş ver ya. Biz şuradan e, ne alayım ne alayım? Edgar'ı alayım. Edgar'ı alayım. Wow, harika. Edgar'ı aldım. You can me. Hırsı, hırsız Edgar. O değil, oyun bayağı kasıyor. Şuradan rahatsız etmeyi açayım da.
Neyse hadi başlayalım. İlk üçe girersem adamım. Deyip de bir Shelly'e ölüyormuşum. Oha! Spike bana bulaşmayacaktın. Şimdi o küpler nane yedi diyeceğim. Daryl geldi. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Lafımı geri, geri alıyorum. Nasıl zor oluyorum oynat bakalım. Zor! Buradan başka etkinlik seçeyim. Tek hesaplaşma bir garip oldu. Ha, düello. Düello. Grom'la oynanmıyor ya. Grom yerine hmm, Pearl ya da Mortis. Mortis'i seçeyim. Mortis. Lingara Bet. Serseri Mortis oynayayım. Lingara Bet. Şuradan eşin kostümünü seçeyim. Ninja eş. Hadi başla. Bu arada e, denememi istediğiniz abur cuburlara yorumlara yazın. Hiç üşenmekle şey yapmayın arkadaşlar lütfen. Lütfen üşenmeyin. Yazın yorumlara. Bir şey bulamıyorum zaten. Nane. Hayır, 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 hayır ya. Ne ara öldüm? Shelly ile bütün adamları alıyor ya.
Yes! Yes! Şşş! Nite'ye bak. Diyeceğim de öldürüyor abi. Ayı geldi ayı. Ayıyla nane yedim değil mi be? Allah! Öldüm ya. Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Colt'a bak. Colt'un max şey. Colt'un max karizma. O değil. Dinamike almış. Dinamike. Dur, niye azalttım ki ben? Hayır. Mortis'le ben senin kafana tükürmedim mi? Nasıl ya? Dıttım. Hiper şarjı açtı. Bu nedir ya? Alacağım lan. Ben de Mike alacağım. Ben ama şimdi ne Dynamike alacağım. Daha ismini de söylemiyorum. Söyleyemedim. Konuşmayı öğrenmem lazım ya. Nerede lan? Hı. Robo Mike. Mike Robo. Yoskadaruski. Oralet diye ateş ediyor.
Dur, nasıl alıyor? Dur, alıyor. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl? Sen de bir şarja girip durma ya. Telefon. Gel lan adamsan gel lan. Adamsan yanıma gel. Diyeceğim de benim canım az. Anlamıyorum ben bunu ya. Anlamıyorum ya. Attım buraya. Gidin hepiniz gidin. Oha, aldım. Ama Meg'le ben dıttım. Tamam hadi öldür. Ana ölmedi lan. Ana öldürmedi. Emoji koymayayım da şey yapmasın. Şaka maka alıyorum ha. Gibi gibi gibi. Aldım. Neyse arkadaşlar, e, videomuz burada bitiyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, ab- kanalıma abone olup bu videoya beğeni patlaması yaparsanız çok güzel olur, mükemmel olur. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.